Bu Kanal İstanbul projesi hakkında Tayyip Bey neden böyle ısrarcı, muhalefet neden karşı çıkıyor? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Siyaseti çok fazla anlamıyorum. Kanal İstanbul, dünyadaki İstanbul Boğazı'ndan bedava, bedava denilecek nakliyatları paraya bağlamak demektir. Bakın şey Mısır, Süveyş kanalından Mısır'ın belini doğrultacak kadar kazanç elde ediyor. İsterseniz araştırın. Kaç milyar dolar senede alıyor. Bizim İstanbul Boğazı'ndan ne alıyoruz? Montreux Anlaşması'yla İstanbul Boğazı'ndan çerez hesabına geçiyorlar. Yine Erdoğan biraz pahalılaştır ama kanun var yani. Montreux Anlaşması, Montreux Anlaşması var. Bir şey yapamıyorlar. Şimdi Kanal İstanbul açıldığı zaman İstanbul Boğazı tehlikedir diyecekler, kapatacaklar. Herkes oradan gidecek. Bedava geçme yok. Yani astronomik devlet kazancı olacak orada. Bu şey, bunu Halk Partisi elbette istemez. Çünkü devletin yıkılmasını istiyor Halk Partisi. Halk Partisi hıyanet içindedir. Kuruluşu kurulduğu günden itibaren bunlar İngiliz mandası istediler. Araştırın, biraz araştırın. Sivas'ta Amerikan mandası istediler bunlar. Yani Amerika'ya, Amerika'nın bir eyaleti olalım. Halimiz de düzelir, keyfimiz de düzelir, işimiz de düzelir. Çünkü Halk Partisi'nde ne din, ne iman, ne kitap, ne Allah, hiçbir şey yok. Amerika'nın eyaleti olmasında ne fayda, ne zarar var ki? İstediler bunu yani. İnönü de öbürü de manda olmasını istediler. Yani bunlar için elbette Türkiye'nin kazancını temin edecek olan bir kanala evet demeler mümkün değil. Köprülere de aynı tepkiyi gösterdi bunlar. Şu Boğaz köprüleri var ya, bunların ben bin dokuz yüz altmış birde buraya geldim. Karabük'ten bir iş için buraya geldim. Bir adamın, bir kamyonun bu taraftan karşıya geçmesi için en az bir hafta on gün sırada bekliyordu. En az. Arabalı vapurla karşıya geçecek. Harem'den arabalı vapurla geçecek. Zaten o zaman yol mol yok. E beş karayolu dedikleri orada bir hafta adam kamyonda yatıyor, kalkıyor ki sıra gele karşıya geçe.
Köprü yapmak istediler. Hepsi ayaklandı. Milletin parası gidecek, şu gidecek, buya gidecek. İkinciyi yaptılar yine aynı şey. Üçüncüyü yaptılar yine aynı şey. Keban Barajı'nı yapana kadar neler çekti bu, bu devlet. Halk Partisi isyan ediyor. Ne diyeceksiniz barajı? Ne yapacaksınız barajı? Halbuki baraj iki senede, üç senede kendi verdiğin parayı kazanan bir şey. Yani bunlar vatan haini. Bunlar vatan haini yani. Bunlar bir şeye muhalifse bil ki o işte memleketin menfaati vardır. Bunlar vatan haini.